Evet.
Hadi.
Önü yaslayalım abi. Tamam. Devam. Devam et ileri doğru.
Evet başkanım. Bir
Bunun inanın bunun keyfi hiçbir şeyde yok. Yani belki bu kadar e, sıkıntılar çekiliyor, paralar harcanıyor. Tabii ki bu bilinçli yapılırsa on numara bir spor. Yani insanların yaşayamayacağı her şey burada var. Doğa var, kar var, su var. Yani yabani hayvanlara rast gelebiliyorsun. Bunun tadı çok güzel. İnşallah herkes bundan zevk alıyordur ama dikkatli bir şekilde yaparsak. Teşekkür ederim.
Gel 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 gel. Düz gel. Düz düz. Güzel topla. Yürü. Yürü. Tamam. Aynen.
Aydemir, birkaç yorum da senden alalım.
Vallahi, e, çok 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 güzel bir etap.
Camını açar mısın?
Benim çok hoşuma gitti. İnan daha ilk defa buralardan girdik dedik ama e, yanlış hatırlamışız. İlk, ilk defa buradan bir yerden gidiyoruz. Başkanımız sağ olsun değişik değişik yerlerden gezdirmeye devam ediyor. Tiryaki Offroad Parkı'yla.
Teşekkür ederiz. Şimdi diğer bir arkadaşımız Ömer'in geçişini izliyoruz. Ömer, senden de birkaç bir cümle alalım.
E, elimizden geldiği kadarıyla e, ağaçları kesmemeye gayret gösteriyoruz. E, çünkü bu bizim işimiz değil. Belki yasak da olabilir diye. Fazla zarar vermeden geçtiğimizi düşünüyorum. E, gayet güzel bir gün, eğlenceli bir gün. Tiryaki'de olmaktan mutluyum.
Teşekkürler. Evet, yardımcı olan en büyük destekçimiz Hakan abi. Hakan abi, birkaç cümle de senden alabilir miyiz?
Böyle güzel bir ortamda güzel arkadaşlarla beraber zorlu bir yere bulduk.
Çekerek gösteriyoruz.
Zorlu bir yerde gene eğlenerek spor olsun diye bütün streslerimizden uzak bir hayat yaşamaya devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tiryaki Offroad.